Ben Yasin Alp. Size başımdan geçmekte olan bir olayı anlatmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Ben bir kıza aşığım. Adı Tuğba. İlkokul 5. sınıfta sevmeye başladım Tuğba'yı. Ortaokula geçtiğimizde aynı sınıftaydık. 7. sınıfta çıkmaya başladık Tuğba'yla. 8. sınıfın sonuna kadar ayrılıp barıştık. Tam 6 defa. Çoğunda ben suçluydum. Çocuktum, çapkındım. O yüzden hep ayrıldık. Liseye geçmiştik. Tabii ayrı sınıf, ayrı okullardaydık. Her sabah Tuğba'yı görebilmek için yarım saat önce evden çıkardım. Ve Tuğba'yı görürdüm ya. O günüm her ne olursa olsun güzel geçerdi. Hiçbir şekilde moralimi bozamazlardı. Neden mi? Çünkü ben Tuğba'ya aşıktım. Hiç yalnız bırakmıyordum onu. Peşinden dolanıyordum. Bir 7. şans istiyordum. Ona gerçekten çok değer veriyordum. Onun için bir sürü çocuk dövdüm. Dayak yedim. Ama umurumda bile değildi. Hiç korkmuyordum. Yeter ki o bana gülümsesin. Elimi tutsun. Gerisi boştu. Ama bana 7. bir şansı vermiyordu. Her geçen gün daha da uzaklaşıyordu benden sanki. Başka çocuklarla çıkmaya başladı. Bunu duydum, delirdim. Ama onun mutlu olduğunu gördüm ya, bütün deliliğim geçti. Çünkü o mutluydu. Ne yapabilirdim ki? Bu hayatta onun mutluluğu için yapabileceğim hiçbir şey yok. Lise 2'ye geçtik. Ben de Tuğba'yı unutmaya çalıştım. Onun için başka kızlarla çıktım. Ama olmadı. Unutamadım. Onu çok seviyordum. Ona defalarca bu olayı anlattım. Açıkladım. Ve onun bana dediği sadece sana 7. bir şansı vermeyeceğim. Peşimi bırak dedi. Ben bunu duydum ya, boğazım düğüm düğüm oldu. Sanki oracıkta öldüm.
Kendimi intihar etmeye çalıştım. Vücuduma zararlar vermeye çalıştım. Kardeşim Rıfat buna izin vermedi. Ve Rıfat ve Tuğba'ya söz verdim. Kendime zarar vermeyeceğim diye. Yani kendime bile zarar veremedim. Bunu bile başaramadım. Yazmaya başladım. Adeta şair olmuştum. Her saniyemde Tuğba'yı düşünüyordum. Bu ne demek bilir misiniz? Her sabah kalktığımda ilk kelimem Tuğba'ydı. Okula giderken hangi kızı görürsem göreyim Tuğba aklıma geliyor. Derste hocayı dinlerken Tuğba'nın fotoğrafına bakıyordum. Sınavda sınav kağıdına Tuğba yazıyordum. Her tarafında bir T harfi vardı. En son Tuğba ile tartıştık. Arkadaşlığımıza da son verdik. Ben çok pişmandım. Ama yapacak bir şey yoktu. Gidip özür de dileyemiyordum. Beni tersledi diye. Korkuyordum tabii. Önceden arkadaştık. Ne yaptığını ne ettiğini biliyordum. Ama şimdi uzakta başka bir çocukla çıkıyor. Acaba nasıl? Nasıl davranıyor Tuğba'ya? Derler ki delikanlı adam ağlamaz. Doğru, delikanlı adam ağlamaz. Ama aşık olan insan her zaman ağlar. Ağlamaya mahkumdur. Geçen gün Tuğba'yı gördüm. Sarılmak istedim ama yapamadım. Yürüdü gitti. Arkamı dönüp baktığımda o da bana bakıyordu. Gidip sarılasım geldi ama yapamadım. O da yapamadı. Gitti. Bu hayatta tek bildiğim şey var. Onu çok sevdim. O benim ilk ve son aşkım. Yılbaşına sensiz girmek istemiyorum Tuğba. Bunu bil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi eyvallah.